Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Galiba hepinize merhabalar demedim, o yüzden hepinize merhaba arkadaşlar şu anda söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır yapmak istediğim bir içeriği yapıyoruz. Evet, çok heyecanlıyım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yani sizlere kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Tabii ki. Arkadaşlar şu an CapCut'tayım. Buradan yeni proje deyip bir fotoğraf seçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda seçtiğim videoyu, seçtiğim fotoğrafı, fotoğraf arkadaşlar. Fotoğrafı görüyorsunuz. Şimdi buradan ekle diyoruz arkadaşlar tabii ki. Bunun arkadaşlar böyle bir şey olması gerekiyor. Bakın sıfır ses gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir şey olması gerekiyor. Buradan sonra burayı siliyorum. CapCut şeyini. Sildik buradan gördüğünüz gibi. Bence çok güzel oldu. Sonra arkadaşlar buradan efektler kısmına giriyoruz. Video efektleri diyoruz. Ve buraya arkadaşlar bulanıklık yazıyoruz. Ben yazmıştım önceden. Sonra arkadaşlar burada bu bulanıklığı seçiyoruz. Buradan bitiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar e, buradan bindirme diyoruz. Bindirmeye giriyoruz ve ben fotoğraf ekleyip geliyorum. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi seçtim. Ama bu, bu videonun üzerine eklememiz gerekiyor. Ekledik şu anda gördüğünüz gibi. Sonra buradan böyle ben Sunny'yi seçtim bu arada şu anda. Böyle gördüğümüz gibi. Sonra arkadaşlar, aa niye burada olmadı? Şuraya eklememiz gerekiyormuş şimdi. Tamam. Şimdi böyle gördüğünüz gibi video şeklinde olacak. Yani bunu video gibi oynayacağız üzerinde. Tamam mı? Sonra buradan çıkıyoruz ve e, şeye geçiyoruz. Neye geçiyoruz? Metne geçiyoruz. Metinden metin ekliyorum ve videomuzun konusunu ne yapalım sizce? Ee, hmm. Bir günümü bir günümü bir saniye şurayı yapmadım. Hı. Hmm, oldu. Bir günümü şöyle arkadaşım arkadaşım yönetiyor. Yönetiyor. Yaptık. Ve bitti arkadaşlar. Buradan bu şekilde. Sonra buna yazı tipine geliyoruz. Stillere geliyoruz. Stillerden daha iyi oluyor. Sonra buradan buna giriyoruz. Tamam mı? Aa, niye böyle siyah şu an? Çünkü buraya gelmiş bu. Tamam, bunu yine buraya getiriyorum. Tıkırınk oldu mu?
Şu an oldu gözüküyor. Tamam. Şimdi ben buradan arkadaşlar rengini seçeceğim. Çünkü yoksa rengi kötü oluyor. Stiller diyoruz ve buradan ben bunu seçiyorum. Çünkü daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Ve bunu seç bunu seçiyorum. Şunu seçiyorum. Ve buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti diyorum. Tamam mı? Ve bu şekilde oluyor. Sonra burada bir daha yani emoji eklememiz gerekecek ki normal bir şey. Sonra buraya emojilere basıyoruz. Ve buradan istediğimiz, mesela ben buradan şu emojiyi seçeceğim. Ha, öylesini seçiyorum bu arada. Hani bana bakmayın. Tamam. Bu şekilde bunu koyduk. Tamam mı? Sonra bunu tabii ki de en başa alıyoruz. Şöyle. Hı. Sonra bunu buraya basınca bakın bu arkaya geçiyor. Gördünüz mü? Bu bu şekilde kalacak yani. Sonra bir daha metin ekle diyorum. Ve ben yine emoji ekleyeceğim tabii ki. Yıldız yazacağım ben hemen buraya. Yıldız. Tamam. Benim bu ikonik yıldızımı koyacağım. Daha iyi. Hem de uygun saniyede. Ve arkadaşlar bu şekilde yapabiliyorsunuz kapak fotoğrafını. Ha bir de ben bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Hemen çıkıyorsunuz. Burada çiz var arkadaşlar. Şuradan görmeniz gerekiyor. Umarım görüyorsunuzdur. Buraya çize basıyorum. Ve burada arkadaşlar şunu seçeceğim. Ben bunu daha çok seviyorum ve bunun arkasına pembeyle yazacağım. Buraya şimdi kafama göre takılıyorum yazmak için. Biraz sanki kalın ama. Tamam, buraya bu şekilde girdim. Ve gördüğünüz gibi oldu bitti maşallah. Sonra silgiye basıyorum ve ipincecik yapacağım silgi. Yani ben yeri yapıyorum genellikle. Sonra sileceğim bunu. Şu kenardaki küçük ekrana bakarak silebilirsiniz. Daha rahat oluyor. Ve böyle oldu. Şimdi sonra bunu yukarı karşı yazıyı alıyoruz yine tabii ki. Ve taram. Evet. Tabii ki aa yıldızların üzerine silinmedi. Yıldızların üzerinden niye silinmedi? Tamam, bunu da alıyoruz. Ve sonra tüm, yani tüm yaptığınız emojileri alın yani arkadaşlar kısacası. Bir saniye. Tamam. Buna bastık ve buna bastık. Tamam arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapılıyor. Sonra buradan ekran görüntüsü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlarım olay bu. Yani kapak fotoğrafı yapmak aslında gerçekten bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.